Siz ayrancı e, ayrancı müjdesini verdiniz. beş buçuk milyar değerinde o proje gündeme geldi. Gödet kapalı devre projesi devam ediyor. Şu anda Gödet'ten biz tamamıyla vahşi sulama yapıyoruz Sayın Bakanımız. Tamamıyla onun da bir an önce hızlandırılması, zaman zaman Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzle Mehmet Alp Bey'le de görüşüyoruz. O da hızlandırır, hızlandırılırsa burada kapalı devreyle biz dünyanın gıdasını üretmeye devam ederiz. Ne kadar önlem alırsa alınırsa alınsın Sayın Bakanım. Burada su oldukça önem arz ediyor. Bizim e, havza dışı gök suyumuz var. Oradan mutlaka er geç bugün başlanırsa beş yıl sonra gelir. Yarın başlanırsa beş yıldan bir gün sonra gelir. Onun bir an önce projelendirilmesi ve Karaman Ovamıza mutlaka, biliyorum zor, çetin, gerçekten e, e, dağlık bir bölge ama o suyun mutlaka Karaman'a getirilmesi gerekiyor. Göksu akıyor, Karamanlı bakıyor Sayın Bakanım. Arz ederim. Tekrar hoş geldiniz.